Esselamu aleyküm. Anne babamızı seviyoruz.
Elhamdülillah.
Dostlar sizleri de seviyoruz. Evet. Burada herkes için sevgi var. O o o Ömer ve Hana. Haydi gel dua edelim. Hayal edelim. Vay, bu harika. Elhamdülillah. Hep beraber eğlenelim. O o o Ömer ve Hana. Hey Faris, Bismillah'la başla. Sporu çok seviyoruz.
Raket, top ve badminton.
Hep birlikte oynayın. Çok sağlıklı olalım.
Ya.
Aa, sakin ol Faris.
Hey Faris, neler oluyor?
Balona vurmak gerçekten çok zor.
Hmm, neden denemeye devam etmiyorsun canım? Ve Bismillah'la başlamayı unutmayalım. Her şey daha kolay olur. Önce dersek Bismillah.
Oo.
Ve bunu söyledikten sonra şöyle derin bir nefes alın. İnşallah kendimizi çok huzurlu hissedeceğiz.
Gerçekten mi öğretmenim? Denemek istiyoruz.
Güzel. Başlamadan önce şunu söylediğimizi hatırlayın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Her şey daha kolay olur.
Önce dersek Bismillah. Ya! Vay, başardım. Evet. Elhamdülillah.
Pekala çocuklar. Herkes için eğlenceli oyunlarım var. Kim oyuna katılmak ister?
Ben, ben, ben!
<laughs> İlk oyunumuzun adı... Çemberi asla düşürme.
Oo!
Ömer hadi.
Tamam. Ama başlamadan önce...
Bismillahirrahmanirrahim.
Her şey daha kolay olur.
Önce dersek Bismillah.
Hazır olun. Başla. Bence hepiniz ilk oyunda çok başarılıydı. Harikasınız çocuklar. İkinci oyunumuzun adı... At ve Yakala.
Vay!
Ömer, yakalayan ben olacağım, tamam mı?
Elbette.
Şimdi hazırım Ömer. Hadi topu al.
Bekle Faris. Başlamadan önce ne diyorduk?
Bismillahirrahmanirrahim.
Her şey daha kolay olur.
Önce dersek bismillah.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ah!
Ha? Bu gerçekten çok yüksek. Aman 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 aman. Aa! Ha? Yakaladım.
Elhamdülillah.
Tamam çocuklar, artık son oyunumuza geldik. Herkes hazır mı?
Evet.
Ve bugün oynayacağımız son oyunun adı Kaşıklı Denge Oyunu. Ha!
Vay!
Ömer, Ömer, ilk ben başlayabilir miyim?
<laughs> Elbette. Ama başlamadan önce şunu söyleyelim. Ha? Faris.
Hmm. Zor olanı severim. Beni köprüde izleyin. Kaşık düşürme oyunu kolay. Aman! Aa! Oh. Hmm.
Aa, Faris.
Aman aman aman. Aa! Aa! Hı. Hmm. Asla karşıya geçemeyeceğim.
Faris, Leyla öğretmen ne demişti?
Ha?
Güzel. Başlamadan önce şunu söylediğinizden emin olun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Her şey daha kolay olur.
Önce dersek bismillah. Zor olanı severim.
Sakin ol, sakın düşme.
Dua edin Allah'a.
İnşallah başarırsın.
Aa, aa, aman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Faris, başardın dostum. Vay canına! Aferin Faris.
Ha? Yaşasın!
Elhamdülillah.
Teşekkür ederim Ömer. Bundan sonra her zaman Bismillah demeyi hatırlayacağım.
Her şey daha kolay olur. Önce dersek Bismillah. Esselamun Aleyküm.
Bismillah dediğimizde
İnşallah her şey daha kolay olacaktır. <laughs> Elhamdülillah.
Elhamdülillah.